Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan TOKİ'den bahsedeceğim. Sevindirici haberler var elimde ama ne kadar doğru ne kadar yanlış olur. Hükümet politikası gereği gerekse dediğim gibi önceki videolardan da deprem gereği olan kötü hadiseler olsun. Bu süreci nasıl etkiler birlikte bakacağız. Öncelikle Aliağa'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü ben Aliağa'dayım. Aliağa'da yaşayan vatandaşlar için bu videoyu çekiyorum ama tabii ki sizler için de çekiyorum. Yani herkesin bir bilgisi olsun ama öncelik Aliağa. Bu videoda da bahsedeceğim şeyler biraz Aliağa üstünden olacak. Şimdi ne demiştik? Mayıs, Haziran aylarında önceki videoda ihale olacak ve bu ihale sonucunda vatandaşlara belirli şeyler yansıyacak. Ne gibi? %10 işte önceden evin tutarını ödemek gibi bankaya. Ama bu süreçler nasıl işliyor hemen detaylıca anlatalım. Bu süreçler arkadaşlar hemen %10 çıktı işte, hani ihale tarihi belli oldu. Hadi bankaya gideyim para yatırayım değil. İnşaat başlıyor. İnşaat başladıktan sonrasında gidiliyor. Yani bu ne demek? Atıyorum Temmuz, Ağustos, Eylül ayında inşaat firması girdi diyelim. 10 gün içinde başlamak zorunda inşaat bu arada. Ama hadi diyelim ki Temmuz, Ağustos, Eylül ayında, yani 1-2 ay daha sarktı diyelim. Velhasıl. Bir sene sonrasında, yani yaklaşık 8 ile 12 ay sonrasında banka sizi çağırıyor ve %10'luk peşinatı istiyor. Yani inşaat hemen başladıktan sonra değil de inşaat başlıyor, kabası bitiyor artık. Ondan sonrasında banka sizi çağırıyor ve diyor ki buyurun %10 işte şeyinizi atın. Ve taksit ödemiyorsunuz. Kesinlikle taksit ödemelerine imza attıktan hemen sonrasında başlamıyorsunuz. Bizim projemiz için anahtar tesliminden sonrasında taksit ödemelere başlıyorsunuz. Buraya kadar da bir hemfikir olalım. Ve şunu da belirtmek istiyorum tekrardan. Önceki videolarda belki anlaşılmamış olabilir. Tekrar tekrar altını çiziyorum. 3,5 milyonluk bir daire 10 sene sonra 3,5 milyon asla olamaz. TOKİ sizden 10 sene sonra bunu enflasyon, işte baz artışı neyse tefe tüfe oranına göre bunu sizden kat be kat alır. Ama bu demek değil ki kötü bir şey. Hayır, aksine iyi bir şey. Ev sahibisiniz.
Üstüne kendi evinizi ödüyorsunuz. Üstüne kirada değilsiniz. Kiradaysanız da eğer zaten atıyorum örneğin size şöyle bir eksi olay yaşandı. Ev sahibiniz dedi ki evi boşaltın, işte kızım oğlum gelecek, işte ben işte sizinle anlaşamıyorum dedi. Sizi göndermek istedi. Kiradaysanız böyle problemler var ama kendi evinizdeyseniz zaten kira öder gibi ödediğiniz için zaten kendi eviniz yani. Hani sadece siz parasını ödüyorsunuz. Ve bu süreçte şunu da söylemek istiyorum. Evinizi ne kadar çabuk yani öderseniz, yani ara ödemeleriniz ne kadar fazla olursa evinizi o kadar tabii ki erken alabilirsiniz. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bankada bir krediniz var. Krediyi bir taksit değil de iki taksit olarak ödüyorsunuz. Hani öyle ödediğinizi farz edin. Ne olmuş oluyor? Süreç daha öne gelmiş oluyor. Evin borcu düşünce tefe tüfe oranı yansısa bile hani çok fazla yansımıyor. Yani 2 iken 4 olduğunda ya da olduğunu düşünün. Bir de 1 iken 2 olduğunu düşünün. Mantığında ilerleyin bu şekilde. Daha kolay ev sahibi olabilirsiniz. Hele ki kenarda birikmiş paranız vesaire bunun için varsa her şey çok daha iyi ilerler. Harici olarak tam tarih vermiştim diye hatırlıyorum ama tekrardan tarihi vereyim. 25 Haziran'da belediye salonunda ihale açılacakmış duyduğum kadarıyla. TOKİ'nin kendi sayfasında yazan şey bu. Ve bugün günlerden de bildiğim kadarıyla 15 Haziran, bir 10 gün kadar bir süreç var anladığım. Yani bu benim için iyi bir şey. Ve evsiz kalan, evlenemeyen ya da evli olan çiftler için de çok iyi bir şey. Ha bir de şu var unutmadan. Proje 650 gün içinde teslim edilmek zorunda diye bir ibare var. Yani inşaata başladılar, tamam. 650 gün. Bu da yaklaşık zannımca 2 yıl yapar. Yani tabii 2 yıl yapar bu da hemen hemen. 2 yıl içinde de size teslim etmek zorunda. Ama bize söylenilen, vaat edilen şey neydi? 2022'de, pardon 2023'te açıklaması yapıldı bunun. 2023'te açıklaması yapıldı ve denildi ki söz verildiği gibi 2 sene içerisinde teslim edeceğiz. Bunu söyleyen kişi TOKİ Başkanı Sayın Murat Kurum. Aynı zamanda da Cumhurbaşkanımızdı diye hatırlıyorum ben. Çünkü Resmi gazetede falan çıktı bunlar artık yani hani resmileşti. Olay bu raddeye gelince de insan bekliyordu. Ama biraz tabii ki depremin enkazı, Türkiye'deki enflasyon işte artış falan filan derken her şey uçtu gitti. Yani siz o evi sakın şöyle bir rüyaya kapılıp da işte 850 bin alacağım 3+1'i falan. Yani bunları geçelim arkadaşlar. Şu an günümüzde atıyorum 850 bin. Bana soracak olursanız TOKİ tabii ki daha uygun yapıyor ama Aliağa'da 3+1 0,1 ev 4,5-5 milyon civarında. Ya 4,5-5 milyon demeyeyim de hadi 4-4,5 milyon diyeyim ya da 3,5-4 milyon diyeyim hadi. Tamam hadi oralarda oynayalım. 3,5-4 milyon bandında oynayalım. Yani böyle düşünüyorum. Hatta 3,5 ile 5 milyon da olabilir. Yani hani bunun tabii ki evin kalitesi, akıllı ev mi işte ne bileyim vesaire, konumu, muhiti, bunlarla alakalı da şeyler var. Evin kıstas fiyatını belirlemek için. Ama şunu da belirtmek isterim ki Aliağa'da piyasa uçmuş durumda. Bakın ben 1+1 10 kendi evime çıkmak istemiştim. Ama tabii ki bunun için belli bir zaman var. Hele ki bu duyurudan sonra biraz daha 1-2 sene daha ailemin yanında kalmayı düşünüyorum. Para biriktirmeyi düşünüyorum işin aslı. Şimdi Aliağa'da 1+1, bakın bu bina, oturduğumuz bina belki 25-30 senelik, belki 40 senelik, artık Allah bilir yani hani onun orasını. Buradaki çoğu yer baktığımız zaman eski. Yani belediye konutları diye geçer, işte ne bileyim TOKİ konutları diye geçer. Aşağıdaki TOKİ konutları bile 15 senelik yani. Hani yeni yapılan TOKİ'ler var, daha teslim edilmedi. Bu da Aliağa'daki işçi, yani iş gücü olarak iş anlamında Türkiye'nin demeyeyim de İzmir'in bir numaralı yeri. Yani Aliağa. Gerek 2 saatlik yoldan olsun, gerek ne bileyim çevre iller, çevre ilçelerden olsun. Herkes buraya geliyor ve herkes de Aliağa esnafından tutun, bu kendi kişisel yorumum, ev sahiplerine kadar herkes cebine yani bir kişinin 45 milyar ile 60 milyar arası para girdiğini düşünüyor. Bu da fiyatların uçuşuna neden oluyor. Aynı zamanda da biraz arz talep meselesi. Şimdi baktığımız zaman piyasada ev yok. Nüfus fazla. Piyasada ev yok. Diyor ki ev sahibi, kardeşim diyor, ben de evimi şu fiyattan satarım o zaman diyor. Uyanıklık ediyor ama aslında birbirimize yapıyoruz bu kötülüğü bana soracak olursanız yani. Gerçekten böyle. Biz birbirimize yapıyoruz bu kötülüğü.
Yani ben şu an, tamam biz şu an belki biraz uygun oturuyor olabiliriz ama biz yıllardır kiracıyız. Şu an yeni bir birisi kiraya geçmek istese 2+1 20-25 bin liradan başlıyor arkadaşlar. 20-25 bin liradan başlıyor ve ölüsü, yani bu evlerin ölüsü bu fiyatlardan veriliyor. Ölüsü dediğimde işte bizim binalar gibi 25 senelik, 35 senelik binalar. Yani içinde asansör yok, havuz yok, işte kapılar, pencereler tutmuyor, duvarlar dökülüyor. Gerçekten böyle yani baktığımız zaman tadilat gerektiriyor. Böyle evlerden bahsediyorum size. Ya da tadilatını yapıyor adam. Biz bunu iki kez yaşadık. Çünkü bu bizim ikinci kiralık evimiz. Bir sene sonra, 1,5 sene sonra artık kapı pencere dökülmeye başlıyor. Yani böyle evlere 20-25 bin liradan başlıyor diyorum size. 35 bin liraya kadar çıkar. 2+1'den bahsediyorum. 2+1, 3+1 artık ne derseniz ama 20-25 bin liradan bahsediyor. İnanmıyorsanız da sahibinden sarı sayfalara girebilirsiniz. Reklam yapmayalım. Sarı <laughs> sayfalara girebilirsiniz. Bakabilirsiniz oralardan yani. Hani sahibinden kiralayanlar olsun. Orada biraz böyle bir kelime oyunu yapalım madem. Ya da emlaktan kiralayanlar olsun. Bir bakabilirsiniz. Kaldı ki şu zamanda yani böyle bir yere taşınmak, emlakçı komisyonu sahibinden bulamadınız mesela. Emlakçıdan buldunuz. Emlakçı komisyonu depozit artı ev sahibinin 75 bin lira para yapıyor. Artı bir de sizin kendi eşyalarınız varsa muhtemelen ona da bir 20-25 bin lira isterler. 100 binlik oldunuz yani. Evin içine girdiğiniz ufak tefek tadilat falan derken 100 binlik oldunuz. Yani bunu düşünerek o yüzün üstüne bir iki katı daha para koyun. En azından kenarda köşede bir paranız olsun ki bankaya gittiğinizde bu parayı verebilin. Neyse konumuza dönecek olursak cami falan varmış. Ben daha yeni gördüm. Cami falan, ilkokul varmış. 45 derslik mi diyor, 48 derslik mi diyor, ne ilkokul varmış, cami varmış bizim projemizde. Ben bilmiyordum bunları. 1046 mı 1056 mı ne daire varmış. Bunları not alabilirsiniz isterseniz. Yani benim anladığım belirli bir alan içerisinde bu yapılacak. Hani kapatılacak o alan. Tabir caizse. Hani özel bir şey yer gibi imar edilecek. Bu arada proje maksimum bildiğim kadarıyla 5 katlı olacak daireler. Projede 5 katlı olacak. Çünkü zaten TOKİ'nin depreme karşı dayanıklı olan evlerinden yapacaklar zaten. Haliyle bu depremden dolayı çıkan bir şeydi bu da. Nasıl söyleyeyim size? Yani herkese, vatana, millete uğurlu olsun diyelim artık. Arkadaşlar arsa için yazıyorsunuz. Arsa için yani Daha yer belli olmamış, daha yeni yeni hükümet şeyleri sunmaya başladı. Daha yeni yeni. Yani ihaleyi açmaya başladı. Yani daha yeni yeni daireler bitiyor. Ondan sonrasında işte arsalar şunlar bunlar satışa konulacak da satılacak da işte oradan işte kadastro işlemleri yapılacak, işte size ruhsat verilecek de siz ondan sonra ruhsatı da 2 sene içerisinde mi ne alıyormuşsunuz? Öyle bir duyumlar aldım. Ruhsatı aldıktan sonrasında 10 gün içerisinde, 10 gün içerisindeydi galiba o da. Ya da hemen, yok hemen yazıyordu onda. Başlamak zorundasınız inşaata diyor. Hani ilk arsam projesi için söylüyorum bu arada bunu. Şimdi bu TOKİ olmuş olursa Aliağa'da eminim ki yani teslim edilse şu an hem bizden önceki ilk, yani bizden önce belki bakarsanız 6-7 etap var. Bunların bazıları zaten yapılmadı. Tamamen durduruldu falan. 2 tane 3 tane etap var teslim edilecek. 2 etap vardı bildiğim kadarıyla teslim edilecek. Birisi bitti incesi falan. Onlarınkisi tamamlanır. Bizimkisi tamamlanırsa kiralar düşecektir. Zannımca. Hani biraz biraz düşecektir. %30-35 bandında daha düşecektir. Yani ne kadar ev yapılırsa, ne kadar TOKİ yapılırsa o kadar kiralar düşecektir. Dediğim gibi arz talep meselesi biraz bu. Bu şekilde düşünüyorum. Yani gerek buradan aynı şekilde esnaflara da seslenmek istiyorum arkadaşlar Aliağa'daki. Biraz konudan bağımsız, parantez içinde kendi kişisel fikrim. Yani ben buradan kalkıp da İzmir'e gittiğimde kaliteli bir yemek yiyip de işte atıyorum 100-120 lira bandında atıyorum ya bir çift dürüm yedim, bir yanında ayran içtim, kalktım, çayımı içtim. 120 lira ödüyorsam siz bana sadece burada dürümü 120 liraya satamazsınız. Ve sizin yaptığınız dürüm gerçekten inanın bana berbat ötesi. Yani bu insanlar nasıl yiyor bunu? Ben de yiyorum. Evet ama zorunluluktan, mecburiyetten yiyorum. Çünkü başka yok. Yani ben buradan dürüm yemeyeceğimi siz de biliyorsunuz. Bu biraz çakallık oluyor. Yanlış anlamayın beni. İşin aslı. Çoğu esnaf için söylüyorum bunu. Arada istisnalar vardır. Kimse kusura bakmasın. Yani ben buradan gidip, benim buradan kalkıp da İzmir'e gidemeyeceğimi biliyorsunuz. Çünkü bir kent kart yüklemek 120-150 lira mı 180 lira mı artık? Ne zamandır gitmiyorum yani. Sadece kent kart yüklemek böyle. Kaldı ki bunun Dolmuş parası var. 50 lira da oradan. Bakın düz hesap yapıyorum. 250. Siz benim ekstradan 250 lira para vermeyeceğimi bildiğiniz için burada kalkıp da bana 250 liraya bir dürüm bir şey satıyorsunuz. İşte kola, ayran neyse artık. Yani bunlar ayıptır. Gerçekten yapmayın. Birbirimize yapıyoruz yani. Hani anlatmak istediğim şey burada bu. Sen bana yapıyorsun. Kiracı işte ev sahibi diyor ki ben dürümü buna yiyorsam işte İzmir'de buysa ha ala pahalı o zaman ben kiraları yükselteyim. Biraz bu kafalar var yani, anlatabildim mi? Ha bu dürüme bakılaraktan bir enflasyon hesaplaması da değil. Bunu da yanlış anlayacak bazı asalaklar olabilir. Buradan da o salaklara sesleniyorum. Kusura bakmayın lütfen. Size söylemiyorum yani. Ama nasıl desem yani biz birbirimize yapıyoruz. Şimdi o ondan görüyor, o ondan görüyor. Her şeyin kat kat arttığını görüyor. O zaman diyor ki ben o zaman bu fiyata satayım. O zaman Aliağa çok lüks bir yer. Abi Aliağa'da bir şey yok. Aliağa'nın havası pis. Tamam mı? Yani şu aralar pis değil. Allah var. Başkandan da başkanı kötülemek istemiyorum burada. Parti de tutmuyorum. Bunu da söylüyorum. Aliağa'nın havası pisti önceden. Şu an evet gayet temiz gibi dursa da ben İzmir'e gittiğimde belki de İzmir'de doğup büyüdüğüm için İzmir'in havası bana daha temiz geliyor. Bilmiyorum. Yani bunu belirli noktasından bahsetmiyorum. Ben Konak, işte Karabağlar taraflarından falan bahsediyorum. Ben oralarda koku falan almıyorum. Koku alanlar varmış, oluyor olabilir Göztepe tarafında vesaire. Belirli semtlerde olabilir ama ben kokuyu almıyorum. Ne bileyim yani nasıl söyleyeyim ben size Aliağa'ya? Gelişmiş bir köy olarak düşünebilirsiniz ya da gelişmiş bir kasaba olarak düşünebilirsiniz. Böyle bir yer Aliağa. Ve dışarıdan dediğim gibi çok fazla işçi geliyor. Yani şundan 10-12 sene önce ben daha 16-17 yaşındayken ilk taşındığımızda buralara çok güzeldi. Her şey gerçekten çok güzeldi. Neden? Ya diyordum işte deniz var, şu var, bu var ve ben müstakil bir evde oturuyordum. Yani ailemle beraber tabii ki müstakil bir evde oturuyorduk. Hep böyle daireye geçmek istiyordum. Evet daire <laughs> dualarımız kabul oldu ama daire bizim değil. Hani işin aslı. Deniz gören yer istiyordum. Deniz gören yer de kabul oldu. Allah duamızı kabul etti. Çocukların duası kabul olurmuş. Ama gel gelelim ki <laughs> ev kendimizin değil. Ne bileyim altımızda belki araç olmadığı için istediğimiz zaman çıkıp bir yere gidemiyoruz falan filan. Hani biraz detaylandırmak lazımmış demek ki dualarımızı. Bundan sonra da detaylandırıp <laughs> dua ediyoruz zaten. İşin aslı bu.
Benim demek istediklerim bu kadar. Söylemek istediklerim bu kadar. Arsa ile ilgili dediğim gibi ya da ilk iş yerimle ilgili dediğim gibi yani ihale tarihlerini takip edeceğim. Bundan sonraki videoda arsa ve ihaleye yönelik olacak tamamen. Bunu da unutmayın. Nerede ne sorun yaşıyorsanız yorumlarda belirtin, yazın. Sürçülisan ettiysem kusura bakmayın, affola. Beğenip videoyu, yorum yapıp abone olursanız benim için çok iyi olur. Annemin kanalı açılmış bu arada, para kazanmaya. Annemi de tebrik ederim. Bir senenin, iki senenin karşılığını aldı. Videolarını da ben editliyorum. Ama tabii ki bütün kazanç annemin. Çünkü o kendi emeğiyle yaptı bu sayfayı büyüttü. Karli'nin günlükleri. Girip abone de olabilirsiniz oraya. Sayfayı takip edebilirsiniz. Karli'nin günlükleri. Karlı değil, Karlı'nın günlükleri değil de Karli'nin günlükleri olarak yazarsanız aratabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Kendince vloglar yapıyor. İşte ev yemekleri yapıyor. İşte gezdiği yerleri çekiyor. Kendi hayatını anlatıyor. Kendi hayatından birkaç parça bir şeyler paylaşıyor. Kitlesi var belirli. Ama tabii ki ailemizi büyütmek istiyoruz biz de artık. Tabii ki bunların hepsi ücretsiz arkadaşlar. Hani bunun da altını çizmek isterim. Bana da abone olmanız, anneme de abone olmanız ücretsiz. Beğenmeniz, izlemeniz ücretsiz. Yani bize de destek olursanız biz de gerçekten çok seviniriz. Ben de çünkü artık bu işi yapmak istiyorum. YouTube işini. Çünkü neden? Annem kazanmaya başlayınca ufak ufak da olsa 3 olsun 5 olsun yani fark etmeksizin. Biz de dedik artık bu işi yapabiliriz. Potansiyelimiz var. Çok şükür Allah'a dilimiz dönüyor. Sohbetimiz, muhabbetimiz iyi. Güzel insanlar, güzel kardeşler, güzel arkadaşlıklar, güzel ne bileyim insanlar tanımak istiyorum ben burada. Yardımlarınızı demiyorum, desteğinizi bekliyorum diyebilirim. Desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi videoya abone olup, kanala abone olup, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bundan sonraki videoda unutmayın. Tamamen arsa ve ilk iş yerim üzerine olacak ve elimde dokümanlarla geleceğim buraya. Çıktılarla geleceğim ve size her şeyi bir bir anlatacağım. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Allah'a emanet olun.